Safran bitkisinin borsası Safranbolu'dur denmeye başlandı. Bundan da mutluluk duyuyoruz. İlerleyen yıllarda buna büyük katkılar veriyor. Belediyemiz de veriyor, tarım teşkilatlarımız da veriyor. Artık bir pazarı da olduğu için ekilip biçilmeye başladı. Bununla da gurur duyuyoruz.
20 kentten bir tane olma özelliği ve UNESCO'ya dahil edilişinin sebebi elbette ki konakları, evleri. Ancak onlar kadar önemli adını aldığımız, kentimize adını veren safran bitkisi de var. Safran bitkisi bizim tarihi evlerimiz kadar belki de değerini göremedi belli bir süre. Çünkü artık üretimi neredeyse durma noktasına gelmiş bir bitki. İsmi aslında kırmızı altın. O kadar kıymetli ki dünyanın en pahalı baharatı safran. Biz artık safranın yeniden değerine kavuşması, gündemde kalması, bilinçlenmemiz, daha fazla üretimin artması, Safranbolu'nun hem ekonomik olarak hem de turizmde safrandan daha fazla faydalanabilmesi için bu festivale çok önem veriyoruz.
1 kilogram safran için 170 bin çiçekten yararlanılıyor. Gerçekten üretimi kolay değil. Az önce sohbet ediyorduk başkanımızla da. 30 kadar çiftçimiz şu anda burada bu üretimi yapıyor ve 100 hektarlık bir alanda bir ekim yapılıyor. Gerçekten bu yetersiz bir alan. Hepimizin devlet katmanlarından başlayarak sivil toplum kuruluşlarına kadar bu bitkinin üretimini bölgemizde teşvik etmemiz lazım. Gerekirse hep beraber yasal mevzuatı da düzenleyerek bunun önünün açılması gerektiğine inanıyorum. Gerçekten Safranbolu Dünya Miras Şehri, konaklarıyla meşhur ama bir o kadar da safran bitkisiyle meşhur. Bu tür festivallerin ben bölgemiz için, tanıtım için hem Türkiye'mizde hem ülkemizde, dünyamızda tanıtımı için çok önemli olduğuna inanıyorum.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve en iyi korunan 20 kent arasında bulunan Safranbolu, tarihi evleri, sokakları, camileri, köprüleri, hamamları, müzeleri ve dünyaca tescilli, az önce de sıkça bahsedilen milli bitki ünvanını alan safranıyla adeta zamanın durduğu açık hava müzesi gibi karşımıza çıkmaktadır. Dar sokaklarındaki her konak, tarih kokan odalarıyla, avlularıyla ziyaretçilerine geçmişin atmosferinde bir zaman yolculuğu deneyimi sunmaktadır. Antik çağlardan bu yana binlerce yıldır insanlar için hem lezzet kaynağı hem de ilaç olarak kullanılan dünyanın en kıymetli baharatları listesindeki altın renkli safranın üretiminin yapıldığı ilçemiz, aynı zamanda tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirilmesi konusunda da uzmanlaştırmıştır ve öncülük etmiştir. Bu bitkiler alternatif tıpta yüzyıllardır yerel halkın sağlığı için önemli bir rol oynamıştır.
İbrahim Han Hazretlerine hizmetlerde bulunmuş, Hocayı Sultani mertebesine erişmiş, Anadolu Kazaskeri ve dahi Cinci Hanı, Cinci Hamamı'nın banisi Karabaşzade Hüseyin Efendi'yimdir. Ben ki sizlere dört şeyi miras bırakmışımdır, dinleyesiz. Bunlardan birisi Cinci Han'dır. Bir diğeri Cinci Hamamı'dır. Bir diğeri Cinci Sarayı'dır. Ve dahi bunlardan en önemlisi Cinci Macunu'dur. Safranda şifa vardır. Macun safranla hoştur. Buyurunuz. Ya Allah, Bismillah. Gelesiz.